Evet arkadaşlar. Sabah kahvaltımızı yapıyor. <laughs> Selamun aleyküm. Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Gününüz aydın, neşeniz bol olsun arkadaşlar. Bugün biz yine adamla biliyorsunuz her zamanki gibi kahvaltı yaptık geç. Ondan sonra kahvaltı yapacak. Biraz geç kalktım, başım ağrıyordu arkadaşlar. Gerçekten de başım ağrıyordu. Hmm. Arkadaşlar bu dünkü doldurduğum dolma. Beyaz lahananın turşusunu yapmıştım ya, onu da dedim yapraklarını dedim. Yok. Yapraklarını sar, dolma sardım. Şu da acı turşumuz.
Hayır.
Kahvaltılıkta çok güzel oluyor bu. Akşam yedik. Hmm. Hmm, bir acı, bir acı. Bizim gelinler acıyı çok doğramışlar. Gerçekten de güzel kokuyor ha. Oy. Hmm. Öyle işte. Hmm. Arkadaşlar.
Buyurun arkadaşlar, sabah kahvaltısı yapalım.
Heh. Ben gördüm biber tuz.
Hiç görmedim.
Vallahi çok olduysa bilmem. Gerçi tuz tavanın dibinde kalıyor. Kim gider? O karnın yaprağını sevimlere git.
Hangi şeyin?
Bu Hatice'nin yaprağı var.
He.
O sevimlere git, ben hem benimkini getireyim iki bidon. İkisini al gel. Bilmem
Daha kalkmamış olur şimdi.
Sonra. Üstümden yük gitsin.
Çok acı be.
Acı mı? Sen orada nefesim tıkandı. Ha bu, hangisi?
Bu acı bu bu.
Ha, buradan da var. Biberde de var acı. Kızarttığımda. Hı.
Şeker atsana.
Hı hı. Kızarttığımda da var acı da hangisini bilmiyorum. Biraz da Sibel'e verdim götür diye. Baktım soğudu. Biber.
He.
Arkadaşlar buyurun gelin de yiyek tuzu unuttuk demiyor.
Dedim ya ben.
<laughs> Dedim mi? Ha.
Yani acı olan gelsin.
He ben de unuttum ya. Ha babam yiyorum ben.
Zaten tuzu yok.
He? Ben sevgi geleceği de. Bu acıdan da bir alayım bakayım.
Ne yedin, yatıyor mu? Allah Allah. Ya kahvaltı edecek diyeceğim.
Hı-hı.
He. Tamam oldu. Bugün bir işim var. Ha, yarın bomboşsun yani. İyi. Hadi. Sabah börekçiye gitmiş o.
Ne? He?
Börekçiye gitmiş sabahleyin.
Kim?
Olmaz.
Bilmez mi?
He. Çok yağlı yiyor be.
He?
Çok yağlı yiyor.
Hı.
Her gün hamur işi yiyor. Yağlı. İyi değil yani.
Kalbim sıkışıyor işte. Yağlı yediğinden.
He.
Sağlıklı.
Uykudan kalkıyor Ali bir koya zor düşüyor. Yağlıcıya şeye.
Sağ. Ne yapsın evde kahvaltı yapma, yapan yok. Suzan işte.
Hep zaten yüz kağıt böreği veriyor. Yüz kağıt böreği vereceğini orada ekmek arası yapanlar var. Mesela adam salatalığını koyuyor, salatalık koyuyor, peynirini koyuyor, her şeyini koyuyor mesela.
Nasıl su konuştu? Hı? Ha.
Abi gel iki bardak çayını ye.
Mehmet Tokat'a gitmesine izin vermiyormuş.
He. Nurna söylemiş.
Nuran ne etmiş?
Salı günü üçte olacakmış.
He.
O da gidip, o da gidip dinleyeceğimiş.
Başka bir şey yok.
He?
Başka bir şey yok.
He. Uygunsa dinleyecek. Hani şartları söyleyecek, tamam mı?
He.
Hı. Şartlarını konuşur. Yani ev mi istiyor, ankaç parası mı istiyor? Ev istese de biz alsak. Yılmaz veremez o şeyi. Hı? Hani Yılmaz'ım biz öderdik borçlarını. Dolman güzel olmuş.
Yedim ben.
Hı.
Çıkıyor mu?
Hı.
Demek ki açıldı. Video başı para gönderecek.
He?
Açıldı demek.
Ne açıldı?
Şey ya.
He. Şimdi sevgi gelecek mi?
Gelirim dediydi.
Yatmadan çağır da gelsin, faturaları ödesin.